Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Hoca. Bugün silindir ve koni konusunu işleyeceğiz. Silindirle başlayalım. Silindir prizmalarda bir konumuz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere silindir alt ve üst tabanı daire olan bir prizmadır arkadaşlar. Açılımı da bu şekildedir. Yarıçapı R olan, yüksekliği H olan silindirin açılımı bu şekildedir. Gördüğünüz üzere yükseklik, yarıçap ve burası da 2 pi r olacak. Nasıl olacak arkadaşlar bu? Açtığımızda bu daireyi bu şekilde açılım olduğunda burası dairenin çevresi olacaktır arkadaşlar. Dairenin çevresi de neydi? 2 pi r'ydi. Hali silindirin hacmi. Silindirin hacmi neydi? Taban alanı çarpı yükseklikti. Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı silindirin ne? Daire. Haliyle dairenin alanı pi r kareydi. Yüksekliğimiz de h olduğu için pi r kare h. Yanal alan. Yanal alan da şu dikdörtgen olacak arkadaşlar. Yanal alan zaten yani dikdörtgen olduğu için dikdörtgenin alanı nedir? Kısa kenar çarpı uzun kenardan 2 pi r h. Yüzey alanı da zaten bu yanal alanla iki tane dairenin alanıydı. Yani 2 pi r h artı 2 tane pi r kare. İsterseniz burayı 2 pi r parantezine alıp h artı r olarak da yazabilirsiniz. Orası sizin bileceğiniz iş. Evet, geçelim şimdi sorularımıza. Formüllerimiz bu kadar. Taban çevresi 10 pi santimetre olan bir dik dairesel silindirin yüksekliği 6 santimmiş. Buna göre silindirin yüzey alanı. Şimdi taban çevresi 10 pi ise yani 2 pi r dediğimiz olay 10 pi'ye eşitmiş. Buradan direkt yarıçapı bulalım. Yarıçapımız buradan ne geldi arkadaşlarım? 5 geldi. Yüzey alanının formülü neydi? 2 pi r h artı 2 pi r kareydi. İsterseniz biraz önce demiştim bunu 2 pi r parantezine alıp yazabilirsiniz. Ki 2 pi r parantezine alıp çözelim. Artı r. Buradan r'yi yerine yazarsam 2 pi çarpı 5 çarpı yüksekliğimiz 6 idi. 6 artı 5 oldu. Buradan da 10 pi çarpı 11'den cevabı gördüğünüz üzere 110 pi olarak bulurum. Daha kolay bir işlem oldu. Geçtim burayı da. Şimdi O merkezli daireyi taban kabul eden dik dairesel silindirde. Burayı 45 derece vermiş, AC'yi 8 vermiş ve silindirin hacmini soruyor. O zaman şurası zaten dikti bildiğiniz üzere bunu açtığımızda bir dikdörtgen elde ediliyordu. Şurası 90 derece. 90 derece 45 ise haliyle buraya da ne kalacak arkadaşlar? 45. 90'ın karşısı 8 ise 45 45 ikizkenar dik üçgenden yüksekliği 4 kök 2 buluyorum. Buradaki çapı da 4 kök 2 bulacağım arkadaşlar. Haliyle yarıçapa ne kalacak? Bunlar birbirine eşit olduğu için 2 kök 2. Gördüğünüz üzere yarıçapı 2 kök 2 buldum. Hacmini sormuş. Hacim neydi arkadaşlar? Taban alanı çarpı yükseklikti. Taban alanımız dairenin alanı olduğu için pi r kare yani 2 kök 2'nin karesi çarpı yükseklik 4 kök 2. 2 kök 2'nin karesi 8 yapıyor arkadaşlar. 8 kere 4'ten de bu 32 kök 2 pi olarak bulunacaktır. Bu da bu şekildeydi. Geçtim diğer soruma.
Şimdi diyor ki taban yarıçapı 5 santim, yüksekliği 8 santim olan, taban yarıçapı 8, yarıçapı 5 olan dik dairesel silindirin içinden taban yarıçapı 1 olan eş yükseklikte. Bunun yüksekliği de 8'miş arkadaşlar. Şöyle buraya da 8 yazalım. Eş yükseklikte başka bir dik dairesel silindir çıkarılıyor. Kalan kısmın yüzey alanı. Şimdi burada bilmeniz gereken, biz bu dik dairesel silindiri çıkardığımızda bunun yanal alanı kadar içeride bir yanal alan daha oluşacak. Haliyle bizim çıkardığımız şeyler sadece arkadaşlar şu yukarıdaki daire ile aşağıdaki daire aslında. Sadece buraları çıkarmamız yeterli olacaktır. Yani burada şunu düşünebilirsiniz. Tamamından şunları çıkartıp veyahut da biz ayrı ayrı yüzey alanlarını bulalım, ardından çıkartalım. Daha kolay olacaktır. Yüzey alanı dedim, özür dilerim, yanal alanı. Şimdi büyük dairenin yanal alanını bulalım. Neydi yanal alan? 2 pi r h. 2 pi r h'tan bulalım hemen. 2 pi çarpı 5 çarpı 8'den 80 pi oldu. Küçük silindirin yanal alanını bulalım arkadaşlar. Bununki de 2 pi r h formülünden 2 pi çarpı 1 çarpı 8'den 16 pi bulduk. Bunları toplayacağız biraz sonra. Şimdi büyük silindirin taban şeylerini, alanlarını bulalım. Büyük silindirin taban alanları. Büyük silindirin taban alanı. Ne olacak? 2 pi r kareden 2 pi çarpı 5'in karesi 25'ten 50 pi gelecek arkadaşlar. Küçük silindirin taban alanını bulalım arkadaşlar. Bunlar da 2 pi r kareden 2 pi çarpı 1'in karesinden 2 pi olacak arkadaşlar. Şimdi ne yapacaktık? Bu yanal alanları toplayacağız kesinlikle. Büyük silindirin taban alanını da ekleyeceğim. Küçük silindirinkini çıkartacağım arkadaşlar. Haliyle 80 pi artı 16 pi artı 50 pi eksi 2 pi olacak arkadaşlar. Buradan ne gelecek? 80, 90, 140, 146, 2 çıkartırsam 144 pi olarak bulunabilir arkadaşlar. Tekrarlıyorum, şunu da yapabilirdiniz bu soruda. Büyük silindirin yüzey alanını bulurdunuz biraz önce verdiğimiz formülde. Sadece şu ikiliyi de çıkarsanız yeterli olacaktır. Geçiyorum. Tabii bunun üstüne yanal alanı da eklemeyi unutmayalım. Geçtim diğer soruya. Şimdi bunu AD etrafında 360 derece döndürülmesiyle elde edilen cismin hacmi V1, AB etrafında 360 derece döndürülmesiyle elde edilen cismin hacmi V2'ymiş. Şimdi ben bunu şu şekilde bir daha çizeyim arkadaşlar. Şöylemesine. A, B, C, D. AD etrafında döndüreceksem haliyle bu şekilde bir tane daha oluşacak. Buradan ben bunu bu şekilde döndürdüğümde ne olacak arkadaşlar? Şu şekilde olacaktır değil mi?
Şöylemesine bir silindir olacaktır. Haliyle yüksekliği 4, yarıçapı ne olacak arkadaşlar? 8. Bunun hacmine V1 demişiz. V1 ne olacak o zaman? Taban alanı çarpı yükseklikten. Pi çarpı 8'in karesi çarpı 4'ten. Ne geliyor arkadaşlar? 8'in karesi 64, 64 çarpı 4'ten 256 pi oldu. Şimdi diğerine bakacak olursak. Bunu da çizelim şu şekilde. Nereye çizeceğimi bilemedim. A, B, C, D. Bu sefer AB etrafında çevireceğimiz için onu bu şekilde çevirelim arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde buraya geldiğinde D üssü C üssü de diyebilirsiniz, fark etmez. Bu etrafında çevireceğimiz için bu sefer bu şekilde olacak arkadaşlar silindir. Şöyle mesela çizeceğim. Haliyle bu sefer yüksekliğimiz burası olacak. H'ımız 8. Yüksekliğimiz, özür dilerim, yarıçapımız 4 olacaktır arkadaşlar. Niye 2 değil gibi düşünebilirsiniz. Bunun aynısından bir tane de aşağıya çizdiğimiz için arkadaşlar 4 4 olacak. Haliyle yarıçapımız 4 olacaktır. Buradan da V2'yi aynı şekilde taban alanı çarpı yükseklikten bulursak pi r kare yani 4'ün karesi çarpı 8'den 16 çarpı 8'den ne oluyor arkadaşlar? Bu da 128 pi olacaktır. Bana V1 bölü V2'yi sormuş. 256 pi bölü 128 pi'den cevabımız 2 olarak bulunacak arkadaşlar. Geçtim bunu da. Şimdi geldik diğer bir soruya. Kesik silindirle ilgili bir soru. Şekildeki dik dairesel silindirin üst kısmından C noktasına kadar bir parça alınmıştır. Kalan kısmın hacmi. Bir parça alınmış. Gördüğünüz üzere biz bunu şu şekilde yapabiliriz. Buradan bunu çizip şu şekilde bir daire silindir yaparız. Burası da yarım silindir olacaktır. Şuradaki silindirin bir hacmini bulalım arkadaşlar. Neydi? Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı pi 2'nin karesi çarpı 4'ten 16 pi gelecek arkadaşlar. Buradaki yarım olan silindirin hacmi ise 1 bölü 2 çarpı. Şimdi burada bu yüksekliğimiz 4 olduğu için şu yüksekliğe ne kalacak arkadaşlar? 2. Haliyle yüksekliğimiz 2. Yarıçapımız da aynı değişmediği için 2. 2'nin karesi, tabii pi'yi unuttuk. Pi 2'nin karesi çarpı 2'den. Bu da ne gelecektir arkadaşlar? 4pi. Haliyle ben bu 16 pi'ye 4 pi'yi eklediğimde buradan da 20 pi olarak bulabiliriz. Bunu şu şekilde de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bunu komple bir silindir olarak düşünüp büyük silindirin hacminden şu küçük silindirin, daha doğrusu şuradaki kesik silindirin hacmini çıkartabilirsiniz. Tamamından, yani şu 4pi'yi çıkardığımızda da yine aynı sonucu bulabiliriz arkadaşlar. Bunu da geçtim. Şimdi karınca sorusu bildiğiniz üzere standart sorularımızdan biri. Taban yarıçapı 2 cm, yüksekliği 5 pi santim olan dik dairesel silindirin A noktasında bulunan bir böcek Yüzeyi iki kez dolaşarak C noktasına ulaşmak istiyormuş. Alabileceği en kısa yol. Şimdi iki kez ulaşmak istediği için şunu şu şekilde çizebiliriz arkadaşlar. Şimdi bakınız. Bu taban çevresini dolanacak. Taban yarıçapı 2 olduğu için yani 2 pi r olacak burası. Haliyle bu da ne oluyor arkadaşlar? R'yi 2 yazarsak burası 4 pi. Şimdi ben buradan buraya bir gittim yarısına kadar. Şu şekilde geldim. Ardından burayı bir daha dolanacağım. Yani şu 5 pi'lik yüksekliği iki kere dolanacağım. Yani burası 5 pi bölü 2, burası da 5 pi bölü 2 olacak. Şurada bir dik üçgen oluşacak arkadaşlar. Benim gideceğim, yani karıncanın gideceği yol x ve x'ten totalde 2x'i soruyor bize aslında. Bu x'i Pisagor'dan bulup zaten geçiş yapacağız. X'i bulalım. Karekök içine alalım direkt. 16 pi kare artı 25 pi kare bölü 4. Buradan bunu düzenlersem çarp 64 ekle 89 pi kare bölü 4 oluyor. Haliyle bunu da kök dışına çıkartırsam kök 89 bölü kök 89 pi bölü 2 olacaktır x'imiz. Bunu bulduk. Biz 2x arıyorduk. 2x ne olacak o zaman arkadaşlar? 2 çarpı kök 89 pi bölü 2'den 2'ler gitti. O zaman karıncanın alacağı yol kök 89 pi olacakmış. Evet, silindir bu kadar arkadaşlar. Şimdi geçtik koniye. Koniden devam edelim. Konik yüzeyin tepe ile düzlem arasında kalan doğru parçasına dedim, özür dilerim. Arasında kalan parçasına koni denir. Gördüğünüz üzere bu şekilde yüzeylerde oluşacak arkadaşlar. Buradaki TB'ye ana doğru diyeceğiz. Bu ana doğruyu ben L ile gösterdim. A ile gösteren yayınlar da var. Fark etmiyor bizim için. Şimdi burada koninin hacmi. Ucu sivri olanlarda arkadaşlar 3'e bölüyoruz. Bunu unutmayalım. Kural aynı. 1 bölü 3 çarpı taban alanı çarpı yükseklik olacak arkadaşlar formülümüz. Yani bu da ne oluyor? 1 bölü 3 çarpı pi r kare h. Yanal alan. Yanal alanın formülünü de pi çarpı r çarpı l'den bulabiliriz. Piril diye de kodlayabilirsiniz. Tüm alanda neydi? Yanal alan artı taban alan yani pi r kare olacaktır. Burada bir de yarıçap ve ana doğruyla ilgili bir formülümüz var. R bölü L alfa bölü 360'tan geliyor. O formülün de çıkarılmışını aslında gösterebiliriz. Şimdi şu ana doğrunun bu uzunluğu neydi arkadaşlar? 2 pi r. Doğru mudur? Taban çevresinden dolayı. Aynı şekilde şu daire diliminden de bu uzunluğu bulabiliriz. Neydi o? 2 pi çarpı L çarpı alfa bölü 360'tı. Şu 2 pi'ler gidiyor. L'yi de bunun altına yollarsam R bölü L alfa bölü 360 formülünü buradan yakalayabiliyoruz. Kafanız karışırsa buradan da çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Geçtim burayı da.
Gördüğünüz üzere yandaki 60 derecelik daire diliminin yarıçapı 6'ymış. Bu daire diliminin bir koninin yan yüzünün açık haliymiş. Koninin yüksekliği nedir diye soruyor. Şimdi buradaki daire diliminin yarıçapı 6 demesi aslında ana doğrudan bahsediyor. Şimdi bizim formülümüz neydi? R bölü L eşittir alfa 60 bölü 360'tan. L dediğimiz şey tabi 6 idi arkadaşlar. Düzenleyelim hemen. Şöyle sadeleştirdim 1'i 6. 6'lar da gitti. Yarıçapı ne buldum arkadaşlar? 1. Biliyorsunuz ki şu şekilde çizerek de gösterecek olursak eğer. Şöyle çizelim. Burası yarıçap R. Burası ana doğru olan L. Şurası da neydi arkadaşlar? H. Burada bakınız bir Pisagor var. Gördüğünüz üzere. O zaman H kare artı R kare eşittir L kare, L kare diyebiliriz. H kare artı 1'in karesinden 1 eşittir. L'miz de 6 idi. 6'nın karesinden 36. Buradan düzenlediğimizde H kare 35'e, H'ı da buradan kök 35'e eşit olarak bulabiliriz. Bu şekilde bir çözüm yolu vardır arkadaşlar. Şimdi geldik diğer sorumuza. ABC dik yamukmuş. Yamuk AB etrafında 360 derece döndürülüyor. Haliyle bunu döndüreceksek aynısından bir tane daha aşağıya çiziniz arkadaşlar. Şu şekilde çizdim. Şimdi bu AB etrafında dönecekse şu şekilde dönecek arkadaşlar bu. Böylemesine. Şöylemesine dönecek arkadaşlar. Bu şekilde döndüğünde bakın şuradakine bakarsanız bu oluşan ne arkadaşlar? Koni. Şuradaki oluşan ise bunu da şöylemesine çizelim. Buradaki oluşan ise silindir. Haliyle bize hacmini sorduğu için hem silindirin hem koninin hacmini bulup işlem yapacağız. Şu uzunluğumuz 4 santimdi. Haliyle şuradaki yüksekliğimiz bizim ne oldu? 8. Yarıçapımız hala 6. Silindirin hacmi neydi? Pi r kare h'tı. Koninin hacmi 1 bölü 3 pi r kare h'tı. Buradan pi çarpı r'yi 6 bulmuştuk. 6'nın karesi çarpı yüksekliğimiz de 4. Buradan 36 çarpı 4'ten 144 pi olacak arkadaşlar. Buradan da bu 1 bölü 3 çarpı pi çarpı yarıçapımız yine 6. 6'nın karesi çarpı 8. Buradan da bunu 36, 12, 96 pi olarak buluyoruz arkadaşlar. 144 pi ile 96 pi'yi toplarsam cevabımız 144, 6 daha 150, 90 daha 240 pi olarak buluruz hacmini arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tekrarlıyorum. Bunu çevirdiğimizde hem silindir hem koni oluşuyor. Buraya dikkat etmeniz gerek. Geçtim bunu da. Şimdi şekildeki dönel kesik koninin üst tabanının yarıçapı 2'ymiş, alt tabanının yarıçapı 3'müş. Yüksekliği 6 ise kesik koninin hacmini soruyor. Şimdi arkadaşlar burada bu koniyi tamamlayarak gidelim ve benzerlik kuralını uygulayalım. Bu koniyi tamamladığımda haliyle burasına bir h dersem kesik koninin kesilmiş kısmının yüksekliğine h diyelim. Burada benzerlik var gördüğünüz üzere 2'nin 3'ü oranı.
H'ın H artı 6'ya oranı. Bunu düzenlersek 2H artı 12 eşittir 3H'tan. H'ı ne buluyorum arkadaşlar? 12 olarak buluyorum. Tabi hocam şimdi sen çizdin ama hiç orantı olmadı. Oraya dikkat etmeyin arkadaşlar bu seferlik. H'ı 12 olarak bulduk. Kesik koninin hacmini soruyor. Ne yapacağız biz burada? Koninin hacminden ufak olan koninin, yani kesilen koninin hacmini çıkarttığımızda sonucu bulabiliriz. O zaman koninin hacmini diyelim. Koninin hacmi ne olacak buradan? 1 bölü 3 pi r kare, yarıçapımız 3, 3'ün karesi çarpı 12 artı 6'dan 18 olacaktır. Şöyle sadeleştirdiğimizde 3 çarpı 18'den 54 pi olacak. Kesilen koninin hacmini bulalım. Kesilen koninin hacmi de 1 bölü 3 pi r kare, yani 2'nin karesi çarpı 12 olacak arkadaşlar. 12 ile 3'ü sadeleştirdim 4. Buradan da 4 kere 4'ten 16 pi olacaktır. Haliyle kesik koninin hacmi 54 pi eksi 16 pi'den kaç oluyor arkadaşlar? 14'ten 6 çıktı 8, 4'ten 1 çıktı 3, 38 pi olarak bunu da buluyorum arkadaşlar. Bunu da geçtim. Evet, konuyla ilgili son sorumuz yine karınca sorusu, böcek sorusu artık ne derseniz. Taban merkezi O olan dik konide yarıçapı 1 vermiş. AR ile RP'yi de eşit olarak yani 2 birim vermiş. A'dan harekete başlayan bir hareketli yüzeyden dolanarak R'ye geliyormuş. Hareketlinin aldığı en kısa yol kaç birimdir diye sormuş. Şimdi burada bizim bilmemiz gereken şey şuradaki açı. Bu açıyı bilirsek işimiz rahat olacak arkadaşlar. Şöylemesine ben bir çizeyim üstünkörü. Şu açıyı bulmamız gerekiyor. Çünkü karınca buradan gelip bu şekilde tam ortadan gidiyor. Şurası P noktası, burası A, R ve P olacak. Özür dilerim, P dedim. Yanlış çizdim orayı. A, burası B. Şöyle çizelim. Şimdi buralar 2'ye 2 birim zaten. Şurası da 4 birim. Şu açıyı bulmamız gerekli. Bu açı herhangi 90 derece çıkarsa çok işimize yarayacak. Pisagor'dan hemen bulacağız. Eğer 90 derece dışında bir şey çıkarsa kosinüs teoreminden zaten soruyu çözebiliriz. Nasıl buluyorduk bu açıyı? R bölü L eşittir alfa bölü 360 formülünden. Benim yarıçapım 1'di. Ana doğruyu da 4 vermiş. 1 bölü 4 alfa bölü 360'tan. Böldüğümde alfayı gördüğünüz üzere 90 derece buluyorum. Bu alfa 90 derece demek. Yani burasının 90 derece olduğunu söylüyoruz. Burada bir Pisagor yaparsak şuraya da x dediğimizde x kare eşittir 4'ün karesi artı 2'nin karesinden. Hemen kare kökünü de alalım. X ne olacak buradan arkadaşlar? 16 artı 4'ten kök 20. Bu da 2 kök 5 olarak bulunacaktır arkadaşlar. Silindir ve koni bu kadardı arkadaşlar. Konumuz burada bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derslerde umarım görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.